Şu an bey.
Öğrencilere bir iletişim kıyafet.
Gol.
He? Yok. Önlüğünüzü bilmiyorum. Benim de gazete fazla konusuna gidip geliyor şu an. Çıkarmayın hocam. Önlük olmanıza bayılmıştım. Bayıldım bir önlük.
Bina. Sonra böyle bir tane daha bina, bir tane. Burası okul böyle. Okulun bahçesi biliyorsunuz ki böyle.
Başımın üstüne geliyorsa ondan.
İçeriye koşsana. Ne haber Ayşe Peri? İyiyim. Bu bir kere böyle yapıyor. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ege'yi çekeyim bari. Evet Ege, seni çekiyorum. Ege seni çekiyorum. Ege şöyle. Şöyle. Şöyle bayağı bir yani. Zara. Gökyüzünü de göstereyim, çok güzel. Şöyle basketbol potası var, kale var orada. Şurada da kale var. Görüyorsunuz şurada da kale var. Ya şurada da kale var. Sonra böyle bir şurada da kale var. Sonra okulumuzun içi bura. Atlas yanımızı. Burası okulun içi, böyle giriliyor. Bütün okulu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, burası ana sınıfı. Şimdi aşağıyı göstereceğim. Aşağıda kuruslar oluyor. Daha önemlisi aşağıda kuruslar oluyor. Hizmetçi Çınar.
Neden telefonu aldın?
Çekiyorum senin için.
Bebek. Ayşe
Gibi.
Benim söylediğimi biliyor musun kardeşim? Abi. Soracağım ama anneme. Yoksa seni bu spor kulübüne almam. Ona göre.
Çınar orada. Sema.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Burası bizim sınıfımız. Burası 1A. Bay bay. Sonra burası 3A. Burası şey. Berva Hocam. Hay video çekiyorum.
Tamam.
Okulu gösteriyorum. İşte bu kadardı. Nasıl?